Merhaba arkadaşlar. Şimdi kısaca random variables, rassal değişkenler konusunda konuşacağız. Bu kavram istatistikte çok sıklıkla kullandığımız bir kavram. Bunun iki tane boyutu var. Birincisi, bir değişkene ihtiyacımız var. Biz gündelik hayatta karşılaştığımız birçok olayı değişkenlerle ifade edebiliyoruz. Bunun örneklerini şimdi göreceğiz. İkincisi, bu olayda bir rassallık, yani bir random sözünü hak eden bir olasılık dağılımı olması gerekiyor. Şimdi neden bahsediyoruz? Örneğin bir hilesiz zar örneğinden bahsedelim. Yani hilesiz zarı attığımızı düşünelim. Şimdi diyelim ki buradaki değişkenimiz variable zarın üstünde gelecek olan rakam. Bu biliyorsunuz olasılıkta en çok kullandığımız örnek. Peki bu rakamın alabileceği olasılık değerleri ne? Biz biliyoruz ki x'in her bir değeri için, yani 1'den 6'ya kadar olan bütün değerler için olasılıklar eşit. Yani 1 bölü 6. Ve gördüğünüz gibi bir zar atma örneğinden yola çıkarak bir random variable, rassal değişken tanımlamış olduk. Yani x'in alabileceği her değer için olasılıkların 1 bölü 6 olduğu bir rassal değişken. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bütün olasılıkları topladığımızda, yani 6 tane 1 bölü 6'nın toplamının 1 etmesi. Yani toplam olasılıkların 1 etmesi. Bu neden kaynaklanıyor? Sebep son derece basit. Çünkü olabilecek bütün olayların olasılıkları toplamı 1 etmek zorundadır. Peki random variable'lar böyle hep hilesiz zar örneğinde olduğu gibi bütün olasılıkların eşit olduğu olaylarda mı mevcuttur? Hayır. Örneğin biz Fenerbahçe Galatasaray maçının sonucunu bir random variable olarak tanımlayabiliriz. Şimdi diyelim ki x maç sonucu. Demin söylediğim gibi bu değişkenimizin bir rakamsal değer alması gerekiyor. O zaman hepinizin bileceği gibi ne diyelim? Fenerbahçe'nin kazanmasına 1 diyelim, Galatasaray'ın kazanmasına 2 diyelim ve beraberliğe de 0 diyelim. O halde olasılık dağılımında tanımladık mı bir random variable elde etmiş oluyoruz. Örneğin diyelim ki maçın berabere bitme olasılığı %30 olsun. Yani 0.3.
Fenerbahçe'nin kazanma olasılığı %35, yani x eşittir 1 olma olasılığı %35 ve Galatasaray'ın kazanma olasılığı yine %35 olsun. Gördüğünüz gibi bütün olabilecek, çünkü bu maçın 3 tane muhtemel sonucu var ve bunların hepsinin olasılıkları toplamı 1 oluyor. O zaman bir random variable için bizim bir değişkene ve o değişkenin olasılık dağılımına ihtiyacımız var. Ve bütün olasılıkların sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerekiyor. Bildiğiniz gibi biz olasılıkları negatif değerlerle tanımlayamıyoruz. Bir şeyin olasılığı eksi %30 olamıyor. Ve olabilecek bütün çıktıların, bütün örneğin buradaki maç sonucundaki Fenerbahçe'nin kazanması, Galatasaray'ın kazanması ve ya da beraber olması gibi bunların hepsinin olasılıklar toplamının 1'e eşit olması gerekiyor. Bu iki kural bir random variable, rassal değişkeni tanımlamak için yeterli oluyor.